Merhaba arkadaşlar, SosyoFit ekibine hoş geldiniz.
Bugün sizlere bir ay içinde etkili olabilecek, evde yapabileceğimiz kadınlara yönelik tüm vücut antrenmanı çekmek istedik.
Kadın izleyicilerimiz de spor salonuna gitmek istemeyen ya durumu olmayan veya işte spor salonunda kendine gerekli özgüveni bulamayan veya yakın çevresinde spor salonu olmayan kadın izleyicilerimiz için yaza son bir ay kala çok güzel bir ev antrenmanı vereceğiz size. Genelde de kadınların zaten belirli bölgeler çalışıyorlar. Onlar üzerinde de konuşacağız ve size bir ay sonunda çok etkili olacak bir antrenman göstereceğiz.
Bunu denedikten sonra da yorumlara belirtirseniz bir ay sonra nasıl bir sonuç alıyorsunuz vesaire, biz de geri dönüşlerini alırsak çok memnun oluruz.
Videoyu şimdiden bir beğenirseniz, kanala da abone olursanız çok makbule geçer. Diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz kanalımızdan diyelim ve çok lafı uzatmadan başlayalım hocam o zaman. Hocam şimdi ben size sorayım o zaman.
Başlayalım.
<clears throat> Antrenman nasıl bir şey olacak? Yani kadınların hangi bölgesini çalıştırmaya yönelik olacak?
Şöyle söyleyelim, aslında genelde kadınlara çok fazla böyle kol gibi e, spesifik bunu pek gerekli bulmuyoruz. Daha çok kalça egzersizleri, arka bacak kası egzersizleri, e, quadriceps dediğimiz ön bacak, karın ve genelde kadınlarda e, gerçekten zarif bir gösterime sahip olan bel kası üzerinde gösterimler yapmayı düşünüyoruz.
Evet, kesinlikle.
İsterseniz bir de en sonunda, videonun sonunda şöyle bir şey yapacağız. Ee, bonus bir hareket olacak aslında bu. Omuzla ilgili de bir hareketimiz olacak. İlk başlangıçta aslında bu çok da önemli bir şey değil yani. Omuzu da çalışmak istiyorsanız ekstradan, e, belli bir spor geçmişiniz varsa vesaire, bunu da üzerine ekleyebilirsiniz. Biraz daha antrenmanı zorlamak adına.
Başlangıç için evde başlayıp daha sonradan sporu iyice severseniz ve hedefleriniz de büyürse bu yönde spor salonu tabii ki vazgeçilmezimizdir diyelim. Herkes evde başlar. Bu arada şununla ilgili de bir dipnot geçelim. Ee, Anıl Hocam'la beraber size vereceğimiz egzersizler, yapacağınız hareketler hiçbir şekilde vücudunuzu kalınlaştırmayacak, sıkılaştıracak. Örnek veriyorum, çoğu kadın arkadaşlarımız bacaklarının çok fazla kalınlaşacağından korkuyor. Belinin çok fazla kalınlaşacağından korkuyor. Öyle bir şey olmuyor. Aksine kadınlarda erkeklere göre ters bir mekanizma var. Östrojen kaynaklı bir şey aslında o biraz da. Kadınlar erkeklere göre daha çok yağ oranı topladığından dolayı siz o yağları vermeye başladıkça aksine bacaklarınız incelecek, daha hatlı duracak.
Sıkılaşacak kesinlikle.
Sıkı Nasıl söyleyeyim? Sıkılaşacak. <laughs> Diyelim o zaman Anıl Hocam. Hareketleri gösterelim ilk hocam. Ne gösteriyoruz hocam?
Herhangi bir spor salonunda olsaydık tabii ki de bir koşu bandı vesaire veya dışarıda olsaydık yürüyüşle falan ısınabilirdik. Fakat evde böyle bir şey mümkün değil. O yüzden dolayı ilk hareketimiz olan plankle tüm vücudumuzu aslında ısındırmak burada bizim amacımız. Plankle başlayacağız. İki set olacak. İki sette de her bir sette ayrı ayrı maksimum ne kadar dayanabiliyorsanız o kadar süre geçirecek. Eminim ki birçoğunuzu çok fazla terletecektir. Kiminiz belki beş on saniye kalmakta zorlanacaktır. Kiminiz belki bir dakika yapacaktır. Tabii o size bağlı. Nasıl yapıldığı hakkında direkt uygulamalı bir gösterim yapalım. Bu şekilde Ellerimiz direkt omuz hizamızda dümdüz bir şekildeyiz. Yani ne böyleyiz ne böyleyiz. Dümdüz durmaya çalışın. Bunda durabileceğiniz kadar durmanızı öneriyorum. Bazı insanlar için söylediğim gibi ilk başlarda zor olabilir. Kiminiz çok fazla da yapabilir. Bunu kendiniz deneyerek tecrübe ederseniz çok iyi olur.
İkinci hareketimiz kadın arkadaşlarımız için ve onların sevdiği bir bölge olan bacak bölgesi. Bu hareket sizin ön bacağınızla arka bacağınızı çalıştıracak. Yanlar için ayrı egzersizler var. Onlardan değineceğiz ama ön ve arka bacağınız için bunu yapmanız gerekiyor. Squat dediğimiz çömelme hareketi bunun ev metodu şeklinde olan olacak. Şimdi bunu yaparken dikkat etmeniz gereken iki parça var. Bu parçaları iyi dinleyin lütfen. Şimdi öncelikle ayaklarınızı omuz hizasında açmanız lazım. Yani ne böyle açacaksınız ne öne açacaksınız, ona dikkat edin. Normal dik duruyorsunuz. Omuz hizasında açıyorsunuz bacaklarınızı. Daha sonra ellerinizi ve bakışınız her zaman şöyle falan değil, karşıya dümdüz olacak. Dimdik duruyorsunuz. Eğilirken dikkat etmeniz gereken şey diz kapaklarınız ön parmak uçlarınızı geçmeyecek. Geçerse diz kapaklarına biniyor. Yani şöyle olursa diz kapaklarına biniyor. Dengeniz de bozulur, sakatlık yaratabilir. Gerek yok, ona dikkat edin. İkincisi ise inerken aşağı üç saniye sayıp kalkarken de iki saniye saymanız lazım. Bu hareketi maksimum tekrar yapabiliyoruz. Çıkana kadar, çıkabildiği kadar. Bazılarınız yirmi, bazılarınız elli yapar ama o yanma hissi, o acı hissi gelene kadar yapacağız. Acı yoksa kazanç yok diyoruz. Eğilirken aynen şu şekilde karşıya bakıyoruz. Sanki arkanızda bir sandalye varmış da o sandalyeye oturuyormuşsunuz gibi üç saniye saydım, iki saniyede kalktım. üç saniye saydım, iki saniye kalktım. üç saniye, hop iki, bir, iki, üç, bir, iki. Bu şekilde sayarsanız daha etkili olacaktır. Bacak kaslarınızı hissedeceksiniz diyelim. Üçüncü harekete geçiyoruz.
Şimdi üçüncü hareketimiz olan lunge hareketimize geçelim. Lunge hareketimiz aslında bunu lunge hareketi olarak söylemeyeyim. Türkçe karşılığı hamle egzersizi. Yani internette araştırdığınızda da bu şekilde görebilirsiniz ki nasıl yapıldığını ben size göstereyim. Öne doğru bir hamle yapıyoruz. İleri hamle. Bu şekilde ayağımızı öne doğru uzatıyoruz. Aslında bir üçgen gibiyiz. Biraz öne doğru uzatın bu hareketi yaparken. Şu şekilde yapmamaya özen gösterin. Böyle yaparsanız çok fazla eklemlere binecektir. İstediğimiz kas gruplarını aktive edemeyiz. Gayet zorlayacaktır. Eğer çok zorlanan olursa bunu biraz daha mesafeyi kısa tutabilir. İleri hamlemizi yaptıktan sonra iyice aşağıya iniyoruz ve kalkıyoruz. Geriye alıyoruz. Ve bundan sonra tekrardan diğer ayağımızı ileri atıyoruz. Ve aynısını bunun için yapıyoruz. Tekrardan kalkıyoruz. Bu zaten belli bir tekrardan sonra şunu fark edeceksiniz ki Kalçanız ve ön bacağınız bir yerden sonra gerçekten iyice yanmaya başlayacak. Bunu yaparken hem hamstring dediğimiz arka bacak kasımız, hem quadricepslerimiz, hem de gluteus maximus adını verdiğimiz kalça kasımız gayet aktif olacaktır. Ben birçoğunda bu şekilde görüyorum. Hızlı, hiç odaklanmadan, dikkati, konsantrasyonu vermeden sonucunda da yani işte ben bir ay bu egzersiz programını yaptım ama herhangi bir verim alamadım gibi sonuçlar ortaya çıkıyor. Buradaki dediğimiz şey, odaklanıyoruz. Daha yavaş inip kalkıyoruz. Diğer ayağımızı daha kontrollü ve bu şekilde antrenmanımıza devam ediyoruz. Bunu iki set maksimum yapabileceğimiz tekrar yapacağız. Kimimiz sekiz tekrar yapabilir, kimimiz yirmi tekrar. Şunu da unutmayın ki ne kadar yavaş yaparsanız o kadar zor olur. Yani biz zaten zoru istiyoruz. Ne kadar zor o kadar iyi bir gelişim. Şimdi hemen dördüncü harekete geçelim.
Dördüncü hareketimiz ise artık bacağı hallettiğimize göre karın. Karına geçiyoruz. Bir de bu hareketlerde biz size maksimum tekrar veriyoruz. Bunun sebebi kişiden kişiye göre güç kapasitesi, spor geçmişi değişeceğinden dolayı net bir tekrar sayısı vermemiz sizin işinize gelmeyecektir. Ondan dolayı yani kişinin kendini en böyle acıyı artık eşiğinde hissettiği son üç tekrarda zorlandığı durumda bırakmasına biz max diyoruz diyebiliriz aslında. Şimdi dördüncü hareketimiz göbek mekiği olarak geçiyor. Türkçesini anlatıyoruz size, bunların İngilizcesini söylemiyoruz. Şu şekilde yatıyoruz. Eller düz bir şekilde zeminde. Hiçbir şekilde ellerle müdahale yapmıyorsunuz. Bu harekette omuz hizasındayım gene gördüğünüz gibi. Bu burada karnınızı kasarak ve belinizden değil karın, yani karın kaslarınızdan ve kalçanızdan destek alarak şu şekilde yukarıya kalkıp kaç saniye bekliyorlar hocam?
beş saniye beklesinler.
Şu şekilde kalktıktan sonra beş saniye bekliyorsunuz. Burada yapmanız gereken karın kasınızı iyice sıkmak, burayı sıkıştırmak, kalçanızı da iyice sıkmak. Ona dikkat edin. Kollardan herhangi bir destek almıyorum. Kollar boş. Daha sonra yavaşça iniyorsunuz. Nefesinizi aldınız. Tekrar kalkıyorsunuz. Kalkarken ise nefesi veriyorsunuz. Bakın. Bir daha tekrar alıyorum.
En üstte iyice sıkarak bekliyoruz. Harika. İyice hissedin karnınızı. Karnınızı hissettiğiniz kadar bir süreden sonra kalçanızı da zaten hissetmeye başlayacaksınız. Şimdi beşinci hareketimiz olan, beşinci miydi Kaan Hocam?
Evet.
Beşinci hareketimiz olan e, kar meleği, Snow Angel diye geçen kar meleği hareketini yapacağız. E, kar meleği denmesinin sebebi, direkt gösterimine geçelim. E, bu şekilde yine dümdüz uzanıyorum.
Bu da kadınlarda çok fazla hem zarif gösteren hem de gerçekten bel kaslarını güçlendiren bir hareket. Bel kaslarından da kastım aslında omurgamızın etrafında iki tane kas var. Sağlı ve sollu. Tam şu tarafta hocam. İki tane kas var. Bu kasları aslında çalıştırıyoruz bu hareketle. Bir yandan da aslında sırt kaslarımızı şu hareketle güçlendiriyoruz. Şimdi hemen gösterimi. Bu şekilde uzandım. Bacaklarımı ve ellerimi iyice kaldırıyorum. Sıkılı şu an sırtım ve kalçam. Ve şu şekilde kendimi çekip iki üç saniye bekleyip tekrardan aynı pozisyonu alıp kendimi salıyorum. Bunu zaten on tekrar gibi bir e, tekrar aralığında yapabilecekler. Bu şekilde ellerimle çekiyorum. Tekrardan ileriye yapıp yatıyorum. iki üç saniye en tepe noktasında bekleyip iyice kendimi sıktım. Ellerimle çektim. Şu an belim ve kalçam iyice sıkılı vaziyette. Tekrardan normal pozisyona geldim ve bırakıyorum. Bunu bu şekilde maksimum tekrarlı, e, maksimum kaç tekrar çıkartabiliyorsunuz? Bunu iki set yapsanız e, çok fazla faydasını göreceksiniz.
Bir ay boyunca yapmanız gereken hareketler size genel olarak bunlar. Karın, bacaktan biraz başlayarak önce bir vücudunuz bir ısınsın, bir spora alışsın. Siz o sertleşmeleri, hafif sıkılaşmaları, bu enerjiyi bir hissedin. Ondan sonra zaten yavaş yavaş artık başka bölgelere de geçiş yapacaksınız diyelim. Başka bölgeleri de ekstra yapmak isteyen e, kadın izleyicilerimiz için bir omuz hareketimiz var. Bonus dediğimiz hareket bu. Omuzlarınızı, ön ve arka omuzlarınızı çalıştıracak. Aynı zamanda üst omuzlarınızı da çalıştıracak. Biraz yorucu, biraz momentumlu bir hareket. Çok fazla tekrar istiyor. Bunu da maksimum tekrar üç set yaparak programınızın sonuna ekleyebilirsiniz diyelim. Şu şekilde sanki uçacakmışsınız gibi sırtınızı kasarak, sırtınızı kasacaksınız. Yani sırttan herhangi bir güç almak yok. Omuzlarınızı hissedeceksiniz tamamen. Öne böyle çırpacaksınız. Şu şekil. Omuzlarınızı ne kadar kasarsanız o kadar çok hissedersiniz. Bu şekilde kasarak sanki uçuyormuş gibi bir öne yapabildiğiniz kadar. Atıyorum <laughs> yirmi tekrar öne yaptıktan sonra yirmi tekrar arkaya doğru. Arka omuzunuzu ve ön omuzunuzu hissetmeniz lazım. Hissetmiyorsanız bir yanlışlık vardır. Kolum dümdüz duruyor. İsterseniz böyle açabilir, isterseniz yumruk da yapabilirsiniz. Tamamen omuzlara odaklanın. Sanki bana ne deyip onu geriye çeviriyor musunuz gibi hissedin. Sonra bir anda öne, arka yoruldukça öne. Bunu maksimum yaparak omuzlarınızı iyice kasın. Bir süre sonra zaten omuzlarınız aşırı ağrımaya başlayacak. Ertesi günde falan kalkmamaya başlayacak. Orada bırakacaksınız. Şöyle bir sar sallarsınız. Bir buçuk dakika falan beklersiniz. Sonra tekrar. Bunu üç set yaptıktan sonra geriye ve öne omuz kaslarınız için yeterli olan tüm sıkılığı ve buradaki yağ yakımını desteklemiş olursunuz. Diyelim tüm takipçilerimize sevgiler ve bol sporlu günler diliyoruz.
Daha fazla bu şekilde videoların gelmesini istiyorsanız SosyoFit ekibini takip edip videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.
Ne?